Pekala canı istediğinde yatağına çekilebilir ve kendi kendine uyuyabilir. O gece odasına tek başına çıktığında hafif rüzgarla sallanarak dolunaya göz kırptıran çamı seyrediyor. Bu ulu ağaç sabahın çok erken saatlerinde ve nemli akşamlarda nefis bir koku yayıyor. Tıpkı taze kozalakları ovuşturduğunda eline sinen benzersiz aroma gibi. Koruyu meşe palamutları, akça ağaçlarla paylaşan diğer çamlardan farklı bir azameti, farklı bir yeşili var. Köydeyken Maze, minik kollarıyla böylesi ulu bir ağacın geniş gövdesine sarılırdı. Annesi toprağın derinliklerindeki köklerin nasıl da uzaklara kadar uzandığını anlatmıştı. Böylece onları çok uzaklardaki atlılardan haberdar edebilirdi. Kulaklarını pütür pütür gövdeye dayayıp toynaklarıyla yeri döven atların seslerini duymaya çalışırlardı. Ne yazık ki bu anısı korku ve endişe dolu. Çünkü seslerin düşman atlılarına ait olduğunu her nasılsa anlayabilen annesinin gözlerindeki kedere dayanmak zordu. Oysa burada ne saldırı halinde bir düşman ne de dört nala giden atlılar var.